Üçüncü olarak Erdoğan'ın gücünü Fetullah Gülen küçümseyip kendi gücünü çok abarttı. Bunun örnekleri çoktur. İlk örnek tabii ki MIT krizidir. MIT krizinde aslında bir yoklama gibi kaldı bu. Hakan Fidan'ı içeri atmak istediler, atamadılar. Tayyip Erdoğan o andan itibaren aslında hedef bendim, benim dedi. Buna rağmen ittifak dağılmadı. Orada e, Ergenekon, Balyoz, askeri casusluk gibi davalardaki e, organizasyonu bu sefer hükümete yönelik yapabileceği yanılgısına kapıldı Fethullah Gülen. Yani Tayyip Erdoğan'la beraber, AKP iktidarıyla beraber... Ergenekon'a atfettikleri kişileri gözaltına almak, yargılamak kolaydı ama Tayyip Erdoğan'ın bir tür sağ kolu gibi olan insanı Tayyip Erdoğan'a rağmen almak hiç de kolay olmadı ve zaten çok hızlı bir şekilde bu olay bertaraf edildi ve o andan itibaren zaten yollar ayrılmaya başlandı. E, nitekim dershanelerin kapatma kararıyla da karşı hamlesini AKP bir 2 yıl sonra yapmaya kalktı ve o da zaten e, her şeyin bir nevi başlangıcı oldu. Bu olayın kendi gücünü abartıp Erdoğan'ın gücünü e, küçümsemesinin en çarpıcı örneği 17-25 Aralık'tır. Burada gerçekten o kadar hazırlanmış dosyalar 17 Aralık ve 25 Aralık dosyaları bir de ardından gelecek olan ama gelemeyen e, Selam Tevhid casusluk olayı ki orada AKP'nin birçok önde gelen ismi Doğrudan İran casusluğuyla suçlanacaktı. Bu üç soruşturmayla birlikte e, Tayyip Erdoğan'ı devireceğini düşündü Fethullah Gülen. Ona göre hesaplarını yaptı. Aslında ince hesaplar yapılmıştı ama hesaplanmayan bir şey Tayyip Erdoğan'ın 17 Aralık'ın hemen ardından çok hızlı bir şekilde kendini koruma refleksiyle bunu bertaraf edebileceğini hesaplamamıştı. 17 Aralık'ta olmasa bile 25 Aralık'ta kesinlikle Tayyip Erdoğan'ın iktidarı kaybetmesi, hatta ülkeyi terk etmesi gibi beklentiler, hesaplar vardı o dönem. Benzer olayı 15 Temmuz'da da gördük. 15 Temmuz'da da 17-25 Aralık'ta yargı üzerinden denediğini, 15 Temmuz'da bu sefer ordu üzerinden denedi. Ve yine kendi hesaplarını, ordunun önemli bir kısmını denetliyor olmayı, Kontrol altında tutuyor olmayı vesaire, polisin içerisinde hala çok ciddi bir şekilde güçlü olmasını, yargıyı büyük ölçüde denetli olmasını hesaba katarak ve Tayyip Erdoğan'ın da o sırada tatilde olduğunu hesaba katarak bunu başaracağını düşündü ama yine olmadı. Yani burada çok ciddi bir şekilde bir e, güç zehirlenmesi diye bir laf var. Doğru bir laf mıdır tam bilmiyorum ama e, kendini böyle bir konumda gördü. Kendisini çok önemsedi. Çünkü şunu çok net biliyoruz. Bütün yıllardır onun söylediklerini, yazdıklarını, vaazlarını, kitaplarını vesaire okuyan birisi olarak ilk andan itibaren gördüğüm ee, bir kere kendine çok güvenen, çok beğenen birisidir. Ee, her ne kadar tevazu ile konuşuyor gibi yapsa da aslında Petrullah Gülen benzer insanların tümünde olduğu gibi egosu çok yüksek, ee, birisidir ve burada da egosunun kurbanı olduğunu söyleyebiliriz. Daha önce de söylemiştim Fethullah Gülen'in e, hakikaten bir e, olumlu anlamda e, kullanmamış olabilir ama bir dehası var. Yani gerçekten bu 40 yılı aşkın süre içerisinde bu hareketi bu noktaya getirebilmiş olması herkesin yapabileceği bir şey değil. Ama bu na çok fazla güvendi ve karşısındakileri kendisini çok altında görerek özellikle de Tayyip Erdoğan'ı çok altında görerek kolaylıkla halledebileceğini düşündü ve yanıldı.